Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle parkur oynayacağız. Arkadaşlar bu kanala uzun zamandır video gelmiyordu. Bu kanalı bırakmıştım. Bir sebepten dolayı. Lan. Ya kız niye dansımı bozdun? Evet arkadaşlar devam ediyoruz. <laughs> Neyse. Ee, bu kanalı bırakmıştım dediğim gibi bir sebepten dolayı. Başka bir kanal açmıştım. Fakat abone ve izleme sayısı aşırı düşüktü. Sizden özür dilerim. Tekrar bu kanala geldim. Merak etmeyin. Her neyse videomuza başlayalım. Tekrardan dediğim gibi özür dilerim. Kanala abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. Eğer öyle yaparsanız bize çok büyük bir destekte bulunmuş olursunuz diyerekten parkura başlıyorum. Evet. Hızlıca başladık. Biraz önce bir video daha çekmiştim aslında ama yanlışlıkla durdurdum işte. Bitirdim pardon, durdurdum dedim. Güzel gidiyoruz şöyle. Kolay zaten. Bu aslında duyuru olarak çekecektim. Bari dedim parkur olarak çekeyim. Parkur, parkuru seviyorum. Aslında çok güzel bir şey de değil ama olsun neyse. Bu arada videolar artık yarıda kesilmeyecek. Başka bir telefondan çekiyorum şu an. Artık hayatta yarıda kesilmez. Bayağı bir çekebilirim yani. Hop hop hop. Hop. Hop ve hop. Tamamdır. Turkuaz'a geldik. Şuradan atlıyoruz. Hop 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 hop. Döne döne şuradan da gideceğiz. Hop. Hop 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 düşüyorduk. Bekle. Tamamdır. Bu da tamam. Şu da tamam. Bu da tamam. Hoppa bum. Tamam. Çok iyi atladık. Kamerayı biraz uzaklaştıralım. Tamamdır. Devam edebiliriz. Sanırım buradayken videoyu yanlışlıkla bitirmiştim. üç dakika olmuştu video. Hı, buranın taktiğini bilenler vardır zaten. Herkes biliyordur lan hatta. Bak burası yeşil. Burası ne neymiş bakalım. Yeşil değil. Bu da değil. Bura. Çok iyi. Siyah beyazdan ilerliyoruz. Siyah beyaz. Siyah siyah beyaz. Ne oluyor lan? Hayır ya. Kamera kaydı. Yürüyemedim. Arkadaşlar foşurtu ses falan gelirse özür dilerim. Mobizen de öyle çünkü yapacak bir şey yok.
Evet, şöyle zıpladık şöyle. Allah. Kafam gidiyor. Hadi checkpoint alsaydın kafam. Roblox'u ben ekle eklemek isteyen olursa Ali kırk doksan dört üç. Bu arada Ali Naz büyük. Adım Ali değil zaten. Ümit Buğra öylesine koymuştum. Hop. Oo, ölüyorduk ölüyorduk. Şöyle bir gidelim. Şöyle gidelim. Şöyle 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 şöyle. Zıplaya zıplaya. Hoppala cuppala. Hop hop hop. Tamam. İnce ip gibi yerlerden de yürüyerek gidiyoruz. Belki yakında Mert'le de bir videomuz gelir. Mert'i bilen vardır elbet. Videodan görmüştür. Onun kanal, kanalını da açıklama kısmına bırakacağım. Buradan gidiyorduk değil mi? Bir dakika, kafam şu an allak bullak oldu. Tamam, buradan gidiyoruz. Çok iyi. Hadi be. Kamera kayıyor. Ben ne yapayım yahu? Keselim. Evet arkadaşlar, geldim burayı geçip. Aceleden geçemiyorum. Biraz yavaş geçtim. Hadi be. Son anda. Bundan sonra çok kesmeyeceğim arkadaşlar. Tamamdır. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim, bir şey oldu da. Hızlıca hoppa hoppa şuppa buppa hoppa buppa fuppa. Burayı zaten biliyoruz. Kaybolacak merdivenler. Şöyle zıplaya zıplaya da gidebiliriz. Oo, düşüyorduk düşüyorduk düşüyorduk. Hop, bir tane zıpla, bir tane daha zıpla. Evet, bitiyor. Bitti. Tamam. Uzaydan iniş. Oo, bu, buş. Evet, devam ediyoruz. Lan ne oldu? Niye? Ana tipe bak.
Ama bu arada çok kaliteli olmuş lan Roblox. Bu gölgeler önceden var değil mi lan? Ben daha yeni görüyorum herhalde. Allah Allah. Dur bakalım. Lan nasıl ya? Değmedim ki. Evet arkadaşlar oraya geçtim. Şöyle. Buraya geldik. Hoppa hoppa hoppa. Bam küt bum kat. Güzel güzel tamam. Oh, Allah ne yapıyorum ben ya? Evet arkadaşlar şöyle bir fotoğraf aldım. Belki şey e, video fotosu yaparım yaparım diye. Neyse devam. Hop hızlıca devam ediyoruz. Burası zaten bayağı kolay. Ba ba ba. Buradan yürüye yürüye geçeriz zaten. Heh. Buradandır. Aa. Evet arkadaşlar buradan buradan diyecektim. Evet arkadaşlar doğdum. Bir tane, bir tane bundan, bir tane şundan, bir tane line. Ama niye ki? Evet arkadaşlar bir tane şundan arkadaşlar. Arkadaşlar. Tamam bir tane şundan, bir tane de şundan. Nasıl lan? Ben biraz önce oraya gitmedim mi? Neyse arkadaşlar evet. Bir tane bundan arkadaşlar. Bir tane daha bundan. Bir tane daha bundan. Bir tane. Aa unuttum. Ulan ne beyinsizim ya. Yo aslında değilim. Evet arkadaşlar sonuncusu bu tabii ki de. Biraz önce bin defa öldüm burada saçma sapan bir şekilde. Ama ya. Şuradan şuraya, şuradan şuraya, şuradan şuraya, şuradan şuraya. Hoppala cuppala. Hop. Tamam. Uzun atlayışlar. Uzun ve riskli atlayışlar. Buraya da girdim, buraya da girdim. Girdim mi lan? Buraya da atladım. Burada şarjım tamam.
Ne oluyor burada? Normal. Aa, gıcık. Evet. Seni gıcık. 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 Hadi be. Ne yapayım ha? Ah, uh. Tamamdır. Şuradan şöyle, şuradan şöyle, şuradan şöyle. Aa, minnak bir yerden düştüm ya. Tamamdır. Şuradan şöyle tırmanıyoruz. Ama bak. Böyle olmaz ama yani. Tamamdır. Buradan şöyle, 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 şöyle. Bu boşluk mu? Bu. Ne bu? Hayır, bu değil. Bu. Hop. Hop. Hop hop. Hop hop. Hoppala, cuppala, hoppala, tombala. Of. Ayağına hakim ol dostum. Ayağına hakim ol dedim sana dostum. Bak. Allah Allah. Ne oluyor lan orada? Garip bir şeyler oldu orada ama. Lan? Heh. Tamamdır. Şuradan çıkalım. Çıkamayalım.
Her neyse arkadaşlar. Bu video bu kadar olsun. Olsun. Olsun ne lan? Olsun. Kanala lütfen ama lütfen abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ve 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 bye. Bye.